Merhabalar sevgili arkadaşlar. İŞKUR Gençlik Programı üniversite öğrencilerine ek gelir imkanı sunan program bugün Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla resmen başladı. Detaylarını sizlere vermek istiyorum. Kim, hangi kuruluşlar bunu yapabiliyorlar? Kamu üniversiteleri. Yani özel üniversitelerde, vakıf üniversitelerinde bu olmayacak. Peki kimler bu programdan yararlanabilecekler? Kamu üniversitelerinin ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora örgün eğitimleri, örgün diyor bakın. Açık öğretimdekiler burada belirtmiş zaten, uzaktan eğitim öğrencileri programdan yararlanamazlar diyor. Yabancı öğrenciler yine yararlanamıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak gerekiyor. Evet, bu da başka bir soru. Diyelim ki siz Ankara Üniversitesi'nde okuyorsunuz. Gazi Üniversitesi'nin İşkur Gençlik Programı'ndan faydalanamıyorsunuz. Sadece kendi üniversitenizin İşkur Gençlik Programı'ndan faydalanabiliyorsunuz. Hangi alanlarda uygulanacak? Cumhurbaşkanımız işte Ar-Ge bölümü, laboratuvarlar gibi öyle genel başlıklar saymıştı. Ama epeyce alan var sevgili arkadaşlar. Yani hangi alanlarda öğrencilerin istihdam edileceği, çalıştırılacağı bayağı uzun. Hepsini tek tek okumak istemiyorum. Bunları ben bizim WhatsApp kanalımız var. Özgürce Rehberlik. Oraya atacağım. Oradan bakabilirsiniz. Kanal linkini de yorumda açıklamalara bırakırım. Oradan kanala katılabilirsiniz. Epeyce alan var dediğim gibi sevgili arkadaşlar. Akran danışmanlığı faaliyetleri demiş, kariyer gelişimi, dijital inovasyon, girişimcilik, gayrimenkul, çok alan çok geniş sevgili arkadaşlar. Evet, şu da önemli. İşkur Gençlik Programı'nda hangi eğitimler? Yani sizlere eğitim de verilecek. İş arama, finansal okuryazarlık, CV hazırlama, mülakat teknikleri gibi iş gücü piyasasına girişte gerekli olan beceri eğitimleri de verilecek bu programa katılan arkadaşlara. Çalışma süresi haftada maksimum 3 gün, günlükte 7,5 saat olarak uygulanacak. Bu tabii ki boş olduğunuz günler olacaktır. Çünkü 7,5 saat çok uzun bir zaman. Yani hafta içi bir öğrencinin 7,5 saat boşluğunun olabilmesi yani biraz zor. Her gün için 1083 lira cep harçlığı veriliyor. Ayda da en fazla 14 saat çalışılabiliyormuş. Haftada 3 saat maksimum, ayda 14 saat. Ayda 14 saat çalışırsanız da 15.000 lira gibi bir ücret yapıyor. Genel sağlık sigortası, iş kazası ve meslek hastalığı primleri yatırılacak arkadaşlarımızın. Hane geliri asgari ücretin 3 katından fazla olmayacak diyor. Yani eve giren para asgari ücretin 3 katından fazla olmayacak. Yani ana baba memur olanların, annesi babası memur olanların bu programa katılma şansları yok otomatikman.
Başka yerde sigortanız var diyelim, babanız yatırıyor veya part-time çalışıyorsunuz bir yerde. Bu programa katılmaya engel değil. Yani başka bir yerde sigortalı olmanız bu programa katılmanıza engel teşkil etmiyor. Evet, soru cevaplar bu kadar. Sizlerin başka sormak istediği soru varsa yorumlara yazarsınız. Site linkini yorum ve açıklamalara bırakacağım. Site linkini yorum ve açıklamalara bırakacağım. Başvuru yapacağım sitenin linkini. Ama şimdi başvuru yap dediğimizde henüz ilan yok. Bunu peyderpey üniversiteler ilanlara oraya ekleyeceklerdir. Ona ekleme oldukça da ben sizlere ara ara bilgilendirme yaparım sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.